Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün korona hakkında kısa bir sürece biraz konuşacağım. Kimse bu ne olacağını bilmiyordu. Özellikle Y T B öğrencileri olarak bizim ilk yılımızda bu şekilde olduğunu hiç beklemiyordu, değil mi? Ama hayat işte. Dünya krizleri, savaşlar, doğal felaketler olmasına rağmen yaşamaya devam ediyor. Koronadan sonra depresyona girdim ama yeni durumumuzu kabul ettiğimde daha iyi oldum. Bundan böyle sosyal mesafeyi korumalıyız ve yalnızlığın yararlarını düşünmeye başladım. Günden güne becerilerimi geliştiriyorum ve yeni becerileri öğreniyorum. Önceki günlerim şöyleydi. Deniz kenarında yürüyüş, hiking, arkadaşlarla buluşma ve seyahat yapmak ama aynı zamanda sanırım etrafımızdaki dünyadan daha habersizdik. İstanbul'u bomboş sokaklarla hayal edemedim ve şimdi fark ettim, kalabalıklığa aşık oldum. Koronadan sonra ne olacak? Ekonomistlerin tahminlerine göre ekonomik bir kriz olacak tüm dünyada. Bizim yeni normalimiz zor bir şekilde olacak galiba ama ben insanlığa inanıyorum. Özellikle bir kişi başka kişiye yardım etmek için ne kadar yapabilecek? İnsanlara birbirlerini artık virüs gibi görmeye başladılar ve herkes eve kapandı. Bu virüsten korunmak için tabii ki. Hayatlarımız uzun süre etkilenecek ama başaracağız. Baktınız kuşlara, duydunuz nasıl şarkı söylüyorlar. Dünyanın güzelliğini göstermesini için yok olmamız gerekiyor muydu acaba? Doğal şimdi biraz nefes alıyor. O yüzden bizim sorumluluğumuz daha iyi bir dünya yaratmak, daha iyi bir sağlık sistemi oluşturulmalıdır. Doğadan daha sorumlu olmak ve birbirine daha çok sevmek. Dinleyen için çok teşekkür ediyorum.
Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil. Hikayem senle başlardı. Senle devam etsin. Beni sen inandır.